Merhabalar, yine karşınızdayız. Yaz mevsimine uygun giysilerinize kombin yapabileceğiniz cıvıl cıvıl bir kolye yapımıyla karşınızdayız. Elbette ki kış mevsimine uygun kapalı renk giysilerinize de kombin yapabilirsiniz. Bu arada ben papatyadan esinlenerek daha önceden tasarlamış olduğum kolyeyi göstereyim. Rengarenk bir kolye yapmıştım. Zaten şu an yapacağımız kolye de bundan farklı olmayacak. Sadece renk farkı olacak. Sizler de kıyafetlerinize uygun dilediğiniz renkte çiçek kolyeyi yapabilirsiniz. Öyleyse hep birlikte kolyemize başlayalım. Kısaca malzemelerimiz arkadaşlar: 4 milimlik boncuk, kum boncuk, boncuk ipi. Tabi sizlerin elinde oya ipi varsa oya ipini de kullanabilirsiniz. Bir de dikiş iğnesi. Dikiş iğnesinin kalınlığı da kum boncukların arasından geçebilecek bir iğneyi tercih ederseniz işinizi görür. Gelin hep birlikte uygulamaya geçelim. Öncelikle 4 tane beyaz boncuk alıyoruz ve bir tane sarı. İpimizin sonuna doğru getiriyoruz. Ve ilk boncuğumuzdan tersten giriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ilk olduğu için şöyle bir sağlam olması için arkadaşlar şöyle içinden bir defa dolanıyorum. İlk çiçeğim olduğu için bunu yapıyorum. Ve iki ipimi de birlikte düğümlüyorum. İpimizi kesmiyoruz arkadaşlar. Bitirme aşamasına bırakıyoruz. Şimdi 3 tane beyaz boncuk alıyoruz. Arkadaşlar hemen bakın benim yerim şurası. Hemen en sondaki beyaz boncuktan çıkıyorum. Bu şekilde bir papatyam oluştu arkadaşlar. Sağlam olması için bir defa dolanıyorum boncukların içinden. İyi sıkıyoruz yoksa hemen gevşiyor. İlk gelmem gereken yere geldim. Bakın hemen papatyam oluştu. Şimdi arkadaşlar ben 10 tane boncuk geçiriyorum. Siz dilerseniz 8 veya 12'de geçirebilirsiniz.
Tekrardan 4 tane beyaz boncuk geçiriyoruz. Ve bir tane sarı. İlk geçirdiğim beyazdan çıkıyorum. Papatyamızı oluşturmak için 3 tane beyaz boncuk geçiriyorum. Ve en son geçirdiğim beyaz boncuktan çıkıyorum arkadaşlar. İyi sıkmak gerekiyor, yoksa böyle gevşiyor arkadaşlar. Şunu bir sıkılamak gerekiyor. Sağlam olması için de boncuklarımın, şu beyaz boncuklarımın içinden dolanıyorum. Bu şekilde. Tekrardan 10 tane arkadaşlar pembe boncuk geçiriyorum. Tekrardan 4 tane beyaz, bir tane sarı geçiriyorum arkadaşlar. Ve geçirdiğim ilk boncuktan çıkıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde çıkıyorum. Arkadaşlar papatya çiçeğimin yarım kalan kısmı için de 3 tane beyaz boncuk alıyoruz. Ve ilk geçirdiğim beyaz boncuktan bu şekilde çıkıyorum. Sağlamlaştırmak için beyaz boncuklarımın içinden bir defa dolanıyorum. Tekrardan 10 tane pembe boncuk geçiriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan papatya çiçeğimiz için 4 tane beyaz, bir tane de sarı boncuk alıyoruz. Bakın bu şekilde. Ve ilk beyaz boncuğumuzdan çıkıyorum. Bu sefer de 3 tane beyaz boncuk geçiriyorum. Son geçirdiğim beyaz boncuktan çıkıyorum. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz ve her çiçeğimiz oluştuğunda sağlamlaştırmak açısından beyaz boncuklarımızın içinden bir defa dolanıyoruz. Bu sefer 10 tane pembe boncuk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi papatya çiçeklerimiz de oluşmaya başladı. Sanırım anlaşıldı. Ben bir de bunu tamamladıktan sonra bitirme aşamasını göstereceğim. Boy olarak sizlerin istediği boylarda yapabilirsiniz. Son bir tane daha papatya çiçeğimi göstereyim. Diğer sizlerin fazla vaktini almamak için boyunu ben hazırlayıp sadece bitirme aşamasını göstereceğim size bir de. 4 tane beyaz boncuk, bir tane sarı boncuk alıyoruz çiçeği oluşturabilmek için. Ve ilk beyaz boncuktan çıkıyoruz arkadaşlar. Papatya çiçeğimizin geri kalan yarısı için de 3 tane beyaz boncuk geçiriyoruz. Ve en son geçirdiğim beyaz boncuktan çıkıyorum. Sağlamlaştırmak için beyaz boncuklarımın içinden geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolyemizin son aşamasına geldik. Şimdi bitirme aşamasını göstereceğim size. Ben ilk başta papatya çiçeğiyle başladığımdan dolayı bitirme kısmını da ara boncukla bitireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi, yoksa iki papatya çiçeği yan yana gelir. Şimdi şöyle görünüyordur inşallah. Bitirme kısmından hemen ilk başladığım papatya çiçeğimin beyaz boncukların içinden geçiyorum. Ve ilk kısma geldiğimde iki ipi de birbirine düğümlüyorum. Sağlam olması açısından tekrardan dolanıyorum içinden. Beyaz boncukların içinden dolanıyorum. Yine başlangıç kısmına geldim. Yine düğümümü atıyorum.
Şimdi ipimizi artık kesip bitirebiliriz. Çok dipten kesmedim çünkü ucunu çakmakla yakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirme aşaması da hiç belli olmuyor. Diğerlerinden hiçbir farkı yok. Klips de takabilirsiniz. Daha kısa bir kolye yapacaksanız arkadaşlar klips de takabilirsiniz. Fakat ben böyle biraz sarkmalı, boyundan kafadan direkt geçirilebileceğinden dolayı klipse ihtiyaç duymadım. Tercihe göre yapabilirsiniz. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Başka bir videomuzda, başka bir etkinliğimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.